Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deney yapıyoruz. Deneyimizin adı Yüzen Yumurta. Unutmadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bildirimleri nasıl aç- açacağım diyorsanız orada zil işareti olacak. Zil işaretinden tıklayıp tümüye basabilirsiniz. Bir de yorum atmayı unutmayın. Şimdi deneyimize gerekli olan malzemeler gel. Tuz, iki adet yumurta, iki tane ucuna sivri şekilde gidecek iki tane saf su, sonra da bir tane kaşık. İsterseniz deneyimize başlayalım. İlk önce bir tanesine dört tatlı kaşığı tuz koyacağız. bir, iki, üç, dört. Şimdi bunu bir karıştıracağız. Erimesi lazım. Biraz erisin arkadaşlar. Bunda yapacak bir şey yok. O yüzden bunu bir yapalım. Oldu. Bu iki Heh.
Bir şey sorabilir miyim Ata? Yumurtalarımız çiğ mi pişmiş mi?
Yumurtalarımız normal çiğ. E, pişmiş daha da e, ağır olacağı için deney olmaz.
Peki, teşekkür ediyorum.
O yüzden normal yani çiğ yumurta.
Çiğ yumurta kullanıyoruz.
Şimdi neden yumurta olduysa yumurtalar yüzecek, başlıkta da gördünüz. Şimdi ilk önce saf suya koyalım. Bakın batıyor. Gördüğünüz gibi. Sonra tuzlu suya bakıyoruz. Bakın. Hiçbir şey yapmıyorum. Ve yüzüyor. Eğer sorarsanız bu nasıl oldu? Şimdi saf sudaki yoğunluk, suyun yoğunluğu yumurtadan daha azdır. O yüzden yumurta batar. Daha ağır olduğu için. Tuzlu suda, tuzlu suda yumurtanın yoğunluğu daha azdır. O yüzden havada kalır. kalır. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.